Merhaba siz sevgili açık yarış izleyicileri. Bugün günlerden on beş Şubat Perşembe. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kocaeli'nde bildiğim, gördüğüm, duyduğum çok cazip de atlarımın olduğu bir programla sizlerle birlikteyim. Hepinize bol şanslar, bol nasipler diliyorum sözlerime başlamadan önce. Bugün dokuz koşulu bir program var. Ben, e, Kocaeli'nde dokuz koşuyu da sizler için yorumlayacağım. Ki bugün benim toplamda üç tane net bankom var. Bir tanesi birinci altılıda, iki tanesi ikinci altılıda. Ki, e, birinci altılıyı ben bir misli kupon, bir geniş kupon değerlendireceğim. İkinci altılıyı tek bir kupon üzerinden değerlendireceğim ki iki bankomun olduğu güzel bir gün. İnşallah isabetli tahminlerimle sizlere faydalı olurum. Sözlerime başlamadan önce günün birinci koşusu on yedi on beşte start alacak. Maiden bir mücadele. İki yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pistte start alacaklar. Ben güne bir banko ile başlayacağım. yedi nolu Trabzon Tribzon. Çünkü bu safkan bir Senacan temsilcisi. Hazırlıkları çok olumlu. Bir kere de yakından görme şansım oldu bu, bu safkanı. Ahırın önünde görmüştüm ki ben safkanı çok beğenmiştim. Hatta ismini de sormuştum. Trab-, Tribzon demişlerdi. Yani, e, Orhan Sezgin'in antrenör ettiği bu safkan bence ilk yarışını uzak ara kazanmasını bekliyorum. yedi nolu Trabzon'u siz sevgili açık yarış izleyenlerine günün ilk bankosu olarak öneriyorum. Geçiyorum günün ikinci koşusu on yedi kırk beşte şartlı üç mücadele, üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kum pistte start alacaklar. İki tane takip safkanım var. Birisi Altınoğlu Al Come Through. Ki bu yarış biraz süratli gidecek. Güçlü beyefendisi Mega Power önlerde de giden isimler ki bir süre sonra yarışta sürat olacak. Al Come Through sonlarda beklediği o mükemmel sprintini atarsa bugün için bu rakiplerini geçer. Birinci şans, şanslı safkan. Daha sonra iki numaralı Misino bir Kanako temsilcisi Furkan Karakurt idaresinde ki son ikinciliğinde kazanacağı yarışı bence kaybetmişti. altı iki iki altı şeklinde burayı öneriyorum. Küçük ve misli kuponlar için, geniş kuponlarda hepsiye kadar gidebilir. Ee, bence sıkıntılı bir ayak. altı iki dışına çıkarsa benim, e, ya-, kaybedeceğim bir ayak olur diye düşünüyorum. Geçiyorum günün üçüncü koşusu kısa vade yedi mücadele üç yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum pistte start alacaklar ki benim çok sevdiğim bir isim. Ee, ki ilk koştuğu yarış, ilk start aldığı yarışta ben net banko oynamıştım. O gün Mertcan Çelik vardı üstünde.
O gün için Kocaeli'nde bana güzel bir ikramiye kazandırmıştı ki benim net bankomdu. üç nolu Serasker. Bugün için de küçük ve misli kuponlar için banko olarak öneriyorum. Bence bu at büyük bir safkan. Ben e, bu grupta olmamasını düşünüyorum. Bence grup yarışlara katılması gerektiğine inanıyorum. Akın Sözen'in idaresinde bugün küçük ve misli kuponlar için banko olarak öner öneriyorum. Daha sonra kendini ispatlamış bir isim bir nolu Kazani Katsu. beş nolu Lament of Victory Eren çizgi dairesinde ihmale gelmez. iki nolu Hengel ve dört numaralı Triple Circle şeklinde veriyorum. Ama küçük ve misli kuponlar üç nolu Serasker'i banko yazabilirler. Daha sonra hepsiye kadar gider. Geldik günün dördüncü koşusu on yedi handikap dört ve yukarı İngilizler bin beş yüz metre kum pistte start alacaklar ki bu yarışta ikinci altılı galyanlarımız başlayacak ki ben zaten ikinci altılıyı ya çok hazırdım. Bugün için takip ettiğim isimler de ikinci altılıda. Bunlardan birisi bu ayakta iki nolu Galyas Kendi Mehmet Kaya idaresinde Oğuz Dağlaroğlu ekürüsüne ait bu safkan sonlarda yapacağı etkili sprintle yarışı kendisine lehine çevirebilir. İlk sıradan veriyorum. Daha sonra dokuz nolu Shark King. Bursa'da Kocaeli'nde kendini bulan. Ben İstanbul'da bu atı çok oynadım. Hep yedi sekiz yedi sekiz yani İstanbul pistinde demek ki yapamadı ama Bursa'ya gitti. Bir birincilik, Kocaeli'ne geldi. Bir birincilik daha. Bence kendini buldu, bu pistte buldu. İkinci şansı safkan. Daha sonra Ali Yıldız Dairesi yedi nolu Çandarlı hiçbir şekilde ihmale gelmez. Yani atın gücü kuvveti yerinde, bence hazırlıkları olumlu. Daha sonra da beş numaralı Enfield zaten kendisini ispatlamış bir isim. Ayhan Kurşun idaresinde dördüncü sıradan öner, öneriyorum. Siz sevgili açık yarış izleyenlerine ben ilk ayağa dört atla geçeceğim. Sıralamam iki, dokuz, yedi, beş şeklinde. Günün beşinci koşusu on beş handikap dört yaşlı Arap atları bin iki yüz metre kum pistte start alacak. iki tane takip ismim var. Yani bu ayakta benim net bir ikili de oynayacağım. Yani iki tane net takip ettiğim isim var. Bence bugün bu grup uygun bu safkanlar için. Ben bu gruptan bir dön, bir gömlek böyle üstün olduğunu düşündüğüm iki isim. İkisi de sürpriz konumda çıkmış. Birisi on numaralı Monoraza, bir diğeri Altınoğlu Bitirim Kral. altı on, on altı şeklinde ayrımsız bir şekilde yazacağım ki ikilimi de bu şekilde değerlendireceğim. Bir tane de son yarışını çok beğendiğim bir isim var. Bence kazanacağı yarıştan üçüncü olarak ayrılan bir isim. dört nolu Dinçege on ve altı küçük ve misli kuponlar için yeterli. Geniş oynayanlar dört numara Dinçege'yi de ilave edebilirler.
Geçiyorum günün altıncı koşusu Grup üç Kocaeli Valisi, Valisi Kupası koşusu. dört ve yukarı Arap atları start alacak iki bin metre kum pistte. Ben söze bence uzun mesafeyi çok iyi yaptığına inandığım bir isimle başlayacağım. Ki iki binlerde böyle iki bin, iki bin yüz, iki bin iki yüzde çok iyi koşmasını beklediğim bir isimdi. Ha bu grup için biraz zayıf olabilir ama bence iki binlerde iki bin yüzlerde grup fark etmiyor. dört nolu Ildırlı'yla söze başlayacağım. Ben de birinci safkan dört nolu Ildırlı, dört numaralı Ildırlı. Daha sonra İzmir'de son yarışında e, Taşan'a çok az farkla kaybeden ama o gün için biraz faule maruz kalan üç nolu Havza Aslanı ikinci şanslı safkan. beş nolu Kardeşcan daha bir sorunları var, giderilemedi, uğraşılıyor. Üçüncü şanslı safkan bence bu sefer hazırlıkları olumlu. bir nolu Darlöy son yarışında Rüzgar Dağı'na geçildi. O gün yarış bin altı yüzdü. Olabilir, bugün iki bine çıkıyor. Darlöy dördüncü şanslı safkan. Son sıradan da yedi numaralı Rüzgar Dağhan. Rüzgar Dağhan'ı niye sonlara bıraktım? Bence Rüzgar Dağhan uzunu eksik. iki bin, iki bin yüz, iki bin iki yüzde her zaman için eksik koşuyor. Geçileceğine gene inanıyorum ki çünkü bence Rüzgar Dağhan tam bir orta mesafe atı. bin altı yüzleri, bin dört yüzleri daha iyi koşar. O, o, o tip mesafelerde daha çok etkili olacağına inanıyorum. Yani benim sıralamam burada dört Ildırlı, üç Havza Aslanı, beş Kardeşyan, bir Darlöy, daha sonra yedi nolu Rüzgar Dağhan şeklinde. Geçiyorum günün yedinci koşusu on beş handikap dört ve yukarı Arap atları bin dokuz yüz metre kum pistte start alacak. Benim takip atım ve net bankom bu koşuda yedi nolu Kadirgün. Hazırlıkları çok olumlu. Bu grup bence çerez. Bu safkan için yedi nolu Kadirgün genç at. Siz sevgili açık yarış izleyenlerine net ve banko olarak öner-, öneriyorum. Ben yanına at yazmayacağım. Çünkü takip ettiğim bir isim tam istediğim mesafeye çıkıyor bin dokuz yüze. Yani bugün bin dokuz yüzde geçeceğine inanmıyorum. Net bank günün net bankosu olarak Kadir Gün'ü öneriyorum. Geldik günün sekizinci koşusu. Altılı ganyanlarımızın beşinci ayağı. Şartlı dört mücadele dört ve yukarı İngilizler bin sekiz yüz metre kum pistte start alacaklar. Gene iki tane takip ismim var burada. Birisi sekiz nolu Jix Flex. Ayhan Kurşun idaresinde bence bu gruba yeterli. Ve sekiz nolu Kevin Lomax uzun bir ara verdi. Ben Kevin Lomax'ı Takip ediyordum ki Ankara'dan beri takip ettiğim bir isim. Hep iki iki, daha sonra Kocaeli pistinde bugün Saadettin Boyraz var. Tam istediğim stilli jokey var üstünde. Kesinlikle ihmale gelmez. iki sekiz sekiz iki takip atlarım. İkilim de bu şekilde olacak. Öncelikle de şans veriyorum. Daha sonra bir nolu Kayıbey'i ki son yarışları malum Kocaeli pistini çok sevdi. Üst üste birincilikleri var. üç nolu El Patron. Bu safkan her an için pimi çekilmiş bomba gibi Görkem Özçelik idaresini sağlıyor. Görkem Özçelik de her zaman o gücünü kuvvetini yansıtıyor. Ata eğer El Patron'la da uyuşurlarsa dikkat edilmesi lazım. Tem, hepimizi her an için temizleyebilir. yedi nolu Come Estas da son sıradan önerdikten sonra beş at şeklinde oraya da öneriyorum. iki, sekiz, bir, üç, yedi şeklinde. Günün son ayağı bir maiden mücadele. üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kum pistte start alacaklar. Bu yarışta benim ilk hayatın ilk yarışında çok beğendiğim bir isim vardı. O gün Mustafa Çiçek idaresinde, yani bir boy statta kalıp İstanbul sentetiğinde süratli gitmemesine rağmen yarışta çok güzel bir sprint atan, bugün de bence bu yarışın süratli gideceğine inandığım, bin iki yüz metre mesafe olmasına rağmen bir Ipigenia temsilcisi olan, bugün Akın Sözen'le start alacak olan iki nolu Knight of Honor günün net bankosu olarak siz sevgili açık yarış tahmin izleyenlerine öneriyorum. Herkese bol bol şanslar, bol nasipler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.